Sözlerimin hemen başında Allah'ın salat ve selamı gönüllerimizin tabibi, rehberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ehli beytinin üzerine olsun diyorum. Rabbim bizi kardeşin kardeşi, annenin evladını tanımayacağı ruzi mahşerde işte bugün burada olduğu gibi Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam Livaül Hamd ismiyle müsemma sancağı altında toplananlardan eylesin diye dua ediyorum. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da andolsun ki Resulullah'ta sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için güzel örnekler vardır buyuruyor. Hazreti Ayşe validemiz de Peygamber Efendimizin ahlakı nasıldı sorusuna onun ahlakı Kur'an'dı diye cevap veriyor. Resulullah Efendimiz Aleyhissalatu vesselam sadece Kur'an-ı Kerim'in vahyine aracılık etmemiştir. Aynı zamanda onu bilfiil yaşamış, hayatına tatbik etmiştir. Bu açıdan Peygamberimizin Aleyhissalatu vesselam hayatı, yani Siyer-i Nebi, Kur'an-ı Kerim'in bir nevi tefsiridir. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam Hazreti Ayşe validemizin ifadesiyle yürüyen Kur'an'dır buyuruyor. Sünnet ve siret olmadan İslam'ın yaşanması mümkün değildir. Müslümanların sünnetle olan bağı ne kadar güçlü, ne kadar muhkem ise dinleriyle olan bağları da aynı şekilde kavidir, sağlamdır. Kim ve ne adına olursa olsun bu bağı yok sayan veya koparmaya çalışan her teşebbüs bizim nazarımızda gayri İslamidir. Peygamber Efendimizin sünnetini hedef almakla doğrudan Kur'an-ı Kerim'i hedef almak arasında fark yoktur. Sünnet-i seniyeyi tarihsel bir okumayla sadece kısıtlı bir dönemin sınırlarına hapsetmek, Müslümanların hayatından Peygamber Efendimiz'i çıkarmayı amaçlayan kirli bir tezgahtır. Bunun altını çiziyorum.
Bu tezgah kimi zaman batılı ülkelerde olduğu gibi fikir özgürlüğü adına Peygamber Efendimiz'i aleyhissalatu vesselam tahkir eden karikatür, şiir, resim ve kitaplarla yapılıyor. Aynı oyun kimi zaman da ravisi zayıf veya uydurma hadislerin arkasına saklanılarak sahnelenmeye çalışılıyor. İslam tarihini incelediğinizde bu tür gayretlerin farklı dönemlerde, farklı şekiller ve kisveler altında devreye konulduğuna şahit olursunuz. Son dönemde gerek ülkemizde gerekse yurt dışında bu tür hadsizliklerin daha çok gündeme gelmesi asla tesadüf değildir. İslam dini umut olmayı, çağları aşan mesajıyla insanların tüm sıkıntılarına karşı deva olmayı sürdürdükçe belli çevrelerce hedef alınmaya devam edilecektir. Bunu da böyle bilelim. Müslümanları içten çökertmeyi hedefleyen bu saldırılara karşı uyanık olmak, gereken hazırlığı yapmak hepimizin ortak görevidir. Bunun yolu da Siyer-i Nebi'yi sahih kaynaklardan okumaktan, iyi öğrenmekten, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmekten ve onun ahlakıyla ahlaklanmanın yollarını aramaktan geçiyor. Öncelikle şu gerçeği kabul etmeliyiz. Siyer bizim Kur'an-ı Kerim'i anlama kılavuzumuzdur. Siyer bizim hayat rehberimiz, referans kaynağımızdır. Peygamberimizin hayatının her safhası, her aşaması, her dönemi bizim için örnektir. Bekarlığı, gençliği, evliliği, aile reisliği, yaşlılığı, dostluğu, savaşçılığı, idareciliği, tüccarlığı ile Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam bizim rehberimizdir. Bu rehberden tam anlamıyla istifade etmek ise ona mutat olarak başvurmaktan geçiyor. Dolayısıyla siyer hayatımızın farklı alanları için tekrar tekrar okuyup üzerinde düşünmemiz, ibret almamız gereken bir metindir. Peygamber Efendimizin aleyhissalatu vesselam nübüvvetiyle temelleri atılan medeniyetimizin kökleri elbette bellidir ve gayet sarihtir. Bunlar Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyyedir.
Şu anda birçok insanlar çıktı, türedi. Bu türedi tipler sünneti ciddi manada tartışır hale geldiler. Tabii bu tartışmalar özellikle ülkemizde yapılması bizler için ciddi manada bir üzüntü sebebidir. Şunu açık net söylemek zorundayım. Hoca olmak, ahkam kesmek yetkisini kimseye vermiyor. Ve dolayısıyla sevgili Peygamberimizin sünnetini tartışma yetkisini de onlara vermiyor. Bu tartışmaları açmak aslında bir neslin ifsadı anlamınadır. Ve bu nesli ifsad etme hakkını da kimse onlara vermemiştir. Kendileri de böyle bir tarzı siyasetin içerisine giremezler. Girerlerse de bedelini onlar da ağır öderler. Biz bir medeniyet mücadelesinin içerisindeyiz. Ve şu anda bizim medeniyetimiz var olan bir medeniyettir. Ve medeniyetimizin inşası değil, ihyası hareketinin içerisindeyiz. Madem ki medeniyetlerin özünü belirleyen inançlardır ki din medeniyetin adeta bir şemsiyesidir. Öyleyse bizim de farkımızı ortaya koymamız şarttır. Medeniyetin şekillenmesinde bilim ve teknik önemli olmakla birlikte inancı ve sosyal dayanışmayı ihmal ettiğinizde ortaya çıkan şeyin adı bize göre medeniyet değildir. Bu bakımdan Batı medeniyetinin üslubu ve ölçüleriyle İslam medeniyetinin üslubu ve ölçüleri farklıdır. Mesela bir şehrin Batı ölçüsüne göre medeni sayılması için yollarda aydınlatma olması, sokaklarda çamur bulunmaması gibi görünür sati özelliklere bakılır. Halbuki İslam'ın ölçüsüne göre bir şehrin medeniliğinin işareti mesela kapı kilitlemeden dışarı çıkılabilmesi, ihtiyaç sahibi herkese el uzatılması, sokak hayvanlarına dahi şefkatle davranılması demektir.
Bizim medeniyetimizde medenilik budur. Fakat bu tuzağın içine biz farklı şekilde düştük. 40 kat, 100 kat bu tür binaları yapmak sizi medeni yapmıyor. Ama biz de bu tuzağın içine düştük. Onu da söyleyeyim. Batılı seyyahların Osmanlı'ya ve diğer İslam coğrafyalarında yaptıkları gezilerdeki gözlemlerine baktığımızda bu farkı tüm belirginliğiyle görebiliriz. Bunun için Batı medeniyeti doğrudan bireye odaklanırken bizim de içinde yer aldığımız İslam medeniyeti toplumsal hayatın her alanını ihata eden bir anlayış üzerine kuruludur. Hayra çağırmak, iyiliği emretmek, kötülüğü yasaklamak olarak ifade edebileceğimiz İslam dininin ölçüleri eğer bugün dünyada hakim olsaydı şu yaşadığımız krizler ortaya çıkar mıydı?